Eşinin çilesine bu niyetle katlananlar, çocuğunun katlanılmaz eziyetlerine karşı secde eder diye sabredenler,
Bu niyetle katlananlar, sabredenler,
Allah'ın dik durun dediği yerde dik duranlar, Rabbimden korkarım diyenler, benim ahiretim var, hesabım var diyenler, Rabbimin hatırı için sabrediyorum diyenler, ve akamus salah ve namaz kılanlar,
dik duranlar ve namaz kılanlar,
ve enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten, toplu, gizli, açık infak edenler, ve yedraûne bil haseneti seyyi'e, ellerinden, dillerinden bir kötülük çıktığı zaman bir çırpınış içinde olanlar,
bir çırpınış içinde olanlar,
ulaike lehum ukbeddâr, mutlu topraklar onların olacaktır. Cennet bunlarındır. Neresi bu mutlu diyar? Cennetu adnin.
cennâtu adnin
Adn cennetlerine Allah bunları koyacak. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ. Babaları ve dedelerinden işe yarar kim varsa onları da buluşturacağız. وَاَزْوَاجِهِمْ. Ve eşleri de yanlarında olacak. وَذُرِّيَّاتِهِمْ. Çocuklarını da ayırmayacağız. Ama وَمَنْ صَلَحَ وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ.
ama
Melekler her taraftan kapıları açıp selamun aleyküm diyeceklerdir Allah buyuruyor.
melekler
Ama niye? Bima sabartum.
bima sabartum.
Şu dünyadaki sabrınızın karşılığı olan bu cennete hoş geldiniz diyeceklerdir.
Hoş geldiniz.
Feni'me ukbeddar.
Feni'me ukbeddâr.
Bu ne muhteşem bir güzellik, ne güzel bir sonuç sizin için.
Ne güzel bir sonuç sizin için.
Çağrıldığımız yerin sırrı bima sabartum'dur. Sabretmenizin karşılığı olarak bulduğunuz bu sonuç size kutlu olsun. Ey cennet ahalisi diyecektir. Kardeşler, Allah'ın vaadi haktır.
Kardeşler, Allah'ın vaadi haktır.
%100'den fazla haktır.
%100'den fazla haktır.
Hakkı ve hakikati söyler Allah. İşte Allah'ın Ali İmran suresindeki ve Ra'd suresindeki bize bildirdiği mesajı budur. Ve Allah bütün müminler olarak bizi çağırmıştır.
Ve Allah
Bu çağrıyı bugün duyduk kardeşlerim. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.
ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.